Turizmde iki bin on dokuz yılını tarihi rekorla kapatan iki bin yirmi Ocak ve Şubat aylarında önceki yılların aynı dönemine göre rekor rakamlara ulaşan Antalya'da tüm dünyada olduğu gibi Mart ayından itibaren uçuşlar durdu. Koronavirüs nedeniyle tüm ülkelerle uçuşların durdurulduğu Antalya'ya bir Temmuz'da Kazakistan ve Ukrayna ile başlayan uçuşlar bugün itibariyle otuz iki ülke ve yüz yirmi bir havalimanına yükseldi. Bu süreçte gelen giden uçak sayısı ise on bir bini aştı. Turizmin başkenti Antalya'da yerli ve yabancı turistlerin ilk ayak bastığı nokta olan Antalya Havalimanı, uçuşların başladığı bir Temmuz'dan itibaren yeniden binlerce yerli ve yabancı turiste hizmet veriyor. Son verilere göre Antalya Havalimanı'na otuz iki ülke ve yüz yirmi bir şehirden direkt uçuş yapılıyor. Son bir haftada direkt uçuş gerçekleşen yeni ülkeler ve şehirlerse Özbekistan, Taşkent ve Bulgaristan Varna olarak açıklandı. Önümüzdeki günlerde Letonya'dan da uçuşların başlayacağı belirtilirken Antalya'ya haftalık iki yüz yirmi bin yolcu geldiğine dikkat çekildi. sekiz aylık süreçte Antalya'ya en çok turist gönderen ülke Rusya oldu. Rusya'dan üç yüz seksen bir bin dört yüz dokuz kişi geldi. İkinci sıradaki Almanya'dan üç yüz yirmi üç bin iki yüz kırk sekiz, üçüncü sıradaki Ukrayna'dan iki yüz otuz iki bin iki yüz otuz turist geldi. En çok turist gelen ilk ondaki diğer ülkeler ve turist sayıları ise İngiltere yüz bin altmış beş, İsviçre otuz sekiz bin sekiz yüz seksen bir, Polonya yirmi altı bin sekiz yüz bir, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yirmi dört bin üç yüz kırk beş, Belarus yirmi iki bin sekiz yüz elli beş, Moldova on dokuz bin dokuz yüz yetmiş üç, İsrail on dokuz bin üç yüz on sekiz şeklinde sıralandı.